Elektrik şirketleri Hatay'ı özellikle Antakya, Defne, Yayladağı, Altınözü ve Samandağ'ı karanlıkta ve soğukta bırakarak depremzedelere hayatları boyunca unutamayacakları bir yılbaşı gecesi yaşatmıştır. Ondan sonraki beş gün boyunca da soğuk ve karanlık işkencesi devam etmiştir. İnsanlar çocuklarını evlerinde su kaynatarak ısıtmaya çalışmıştır. Kimileri de ocaklarını yakarak, mum yakarak ısınmaya çalışmışlardır. Yapay zekanın konuşulduğu bu zaman diliminde insanlara bu işkenceyi yapmak asla kabul edilemez. Elektrik firmaları kendi beceriksizliklerini gizlemek için utanmadan kesintilerin nedenini Samandağ'da kaçak kullanımı olduğunu söyle, söylemişlerdir. Bu kafaya sahip insanlar yüzünden Hatay'ın daha çok işkence göreceği anlaşılmaktadır. Elektrik günlük hayatın neredeyse tamamını doğrudan etkileyen çok önemli stratejik bir kurumdur. Hükümetin bunu ciddiye alması bir zorunluluktur. Bu kurumun derhal kamulaştırılması ve ileri bir teknolojiyle tamamen liyakate göre